Merhaba arkadaşlar, Oğuzhan'la Minecraft Oynayak'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet. Normalde ara vermiştik ama diğer bölümlerin çok uzun sürdüğünü görünce şey yaptık hani direkt yeni bölüme
Neyse, yeni bölüm işte. Ve portalımın içinde zombi pigman var.
ve kale bitti. Öncelikle onu söyleyeyim.
Aynen, hadi kaleye gidelim.
Önce cobblestone kastık.
Cobblestone kastım tabi sizin için.
Kale bitti. Ve spawner. Evet, yanlış duymadınız. Bu
Niye söylüyorsun? Oğlum bu ne lan, her tarafta zombi var.
spawner çalışmıyor ama Oğuzhan yaptı demek.
Çalışıyor çalışıyor. Demin içinde bir tane bak string var. Ölüyor oğlum.
Kale gel.
Çok yüksek olmuş, ölüyorlar.
Kale gel. Şu kaleyi yapana kadar canım gitti.
Ve kale ve ananı bebek zombi. Allah, kılıcım kırıldı. Lan bebek zombi öldür.
Şu kaleyi düzleştirene kadar canım.
Lan bebek zombi öldür.
<laughs> Kalenin içini düzleştirene kadar küreğim falan da kırıldı.
Lan bebek zombi öldür. Ve kale. Hula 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 hula.
Gel.
Ben taş kazarken adam kaleyi bitirdi.
<laughs> Hadi. Şurada crafting table'ın üzerinden şey. Hop, özür. Gizli kapısı da var arkada, sudan geçiliyor ama.
Neyse, adam kale yaptı işte buraya da.
Aynen burayı düzleştirene kadar zaten
Bu arada taşları tek tek oradan şey kazmadım. O şeyden, aletten kazmadım. Çok uzun sürdü.
gitti.
Şu karşıdaki dağ var ya, Enes'in evi.
<laughs> Enes'in dağını çaldı yani.
Enes'in evi dağının içine oydum. Gittim oradan arakladım taşları. Spawnları yaptık. Neyse, bunun sandığında da varmış birkaç stack. Ondan da çaldım. Enes'ten de biraz çaldım. Yaptım işte spawnları.
Ben şuraları ışıklandırayım.
Bir de bunun kardeşini hiç bilmediğimiz bir sandığında taş çıktı.
Şimdi gel.
Tamam.
Gizli kapıdan çıkalım. Sen çık ya da ya ben şu kaleyi şu şey yap.
Bakın bunun gizli kapısı buraymış.
Kulelerin şu girişini yapayım.
Ve gizli kapı. Şimdi bu salak gizli kapı niye var? Kalenin içindeki yaratıkları beğenmediyseniz dışarıdaki yaratıkları görmek için buradan çıkıyorsunuz.
Kaleci çok mu sıkıcı? Artık son. 250 TL vererek.
Adamın kalesinin içinde gördüğünüz gibi basamak var, saçmalık. Dur ben şu karşı evden taht yapayım. Taht yapacağım, taht.
Ben de şu kuleleri şey yapıyorum.
Dur, senin şeyin tam ortası neresi? Kalenin simetriyi bozmayalım. Şuradan düz yürüyelim bakalım.
Lamana.
Ya dur, shader modda blokların şekli belli olmuyor. Shader modu 2 dakika kapatalım. Iy, shader modu kapanınca çok kötü oldu.
Allah. Tamam, tam ortası burası. Artık Shader modu açabiliriz. Shader modu farklı mı açsam? Bu neymiş? Uuu, çok seksi, bu kalsın. Hem de bloklar da belli oluyor. Ve gördüğünüz gibi her şeyim bitti. Tahtı neyden yapacağız o zaman? Topraktan yapacağız. Ya da dur. Aa, dur şu yeni yeni topladığımız odunlardan yapayım. Siyah odunlardan. Ve taht yaptım gördüğünüz gibi. Melih.
Bir dakika.
Melih'in bir dakikası var. Ve şu kaleyi anlatalım. Bu Gavat burada böyle sistemler yaptı. Şu pistonlar falan filan. Bunların işi hep redstone. Hiç anlatmayacağım. Uğraşamam. Böyle kale male yapmış, bir şeyler yapmış. Şu kolu çekiyorsunuz. Aa, niye bu yukarı koydu hiç bilmiyorum. Aa, şu aşağıdaki iniyor.
Ya böyle orada camlar falan da var hatta. Yukarıdan kontrol sağlansın.
Ben gösteriyorum onları işte.
Hayır onu demiyorum. Cam var yani. Bak bu camlar sayesinde böyle aşağıya görüyor.
Onu gösterdim zaten.
Tamam. Açık mı şu anda?
Ne açık mı? Kapı açık aynen.
Tamam, kapattım. Pistonları geri kalanlarını suyun dibine gönderdim direkt. Benim evim suyun orada.
Hemen gidiyorum. Ama Shader'dan görünmeyecek bir kapıyı aç. Oğlum şunun kolunu aşağı koy ya.
Oğlum üstten böyle bir kontrol falan sağlanıyor ya. Harbi.
Kaleye ben o zaman kaçak giriş yapıyorum alttan.
<laughs> Şu craft.
Neyse ben şu spawn'ın içinde bir şey spawn olmuş mu diye bakıyorum. Evet, hiçbir şey spawn olmamış. Yaratıklar düştüğü gibi ölüyor. O zaman bir blok yukarı çıkaracağız. Anın da örümcek çıktı lan, örümcek çıktı. Allah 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 Allah. Ağzına kovayı vururum senin. Ağzına kovayla vururum senin. Creeper çat artık yok. Haşere problemleriniz mi var? Oğuzhan çözer. Hayatınızda küçük böceklerden kurtulamıyor musunuz?
Yoksa piliniz mi bitti?
Oğuzhan çözer.
Aynen, her boku çözeriz. Yeter ki para verin. Ve spawnerımızın çalıştığını ispat ediyorum. Çat vurdum, öldü. Dur, hatta böyle olmasın. Hayatınızda istenmeyen melihler mi var?
Çat. Oğuzhan çözer.
İstenmeyen melihlerinizden kurtulun.
<laughs> Ve çözer diyor Emirhan'da.
Ve gördüğünüz gibi havada uçan spawnerımız var artık. Havada uçuyor. Yanlış duymadınız.
Yok artık. Yok artık. Daha da neler. <laughs> Pickaxe'im kırıldı ya. Şu taşı almam lazım. Bak.
Susadım çeşmeye.
Oha çalışıyor la. Spawner. Çalışıyor. Yok artık. Hop. Şuraya hopper lazım la. Ben hemen yapıp geliyorum. Demir geçecek mi acaba? Yetmesi lazım.
Gel benden demir al gel. Senin demirleri ben aldım.
İyi.
Oğlum hopper'a gerek yok lan. Her tarafına dönebiliyorsun zaten.
Kaça kaçlık bir alana?
Dörtlük işte, 4 blok. Oğlum hopper'a gerek yok lan. Gel.
Tamam madem.
Bak etrafını böyle açtım hopper'a gerek kalmasın diye.
Şuraya gel alıyor.
Ama spawner havada uçuyor şu anda bak mantık olarak. Neyse işte buraya geliyorsunuz, böyle yaratıklara çakıyorsunuz, gidiyorsunuz.
Tamam.
Olay bu. Bu arada ben de yemek yok, öleceğim. Ha, bunun etlerini çalmıştım. O etlerden yiyeyim.
Yani.
Neyse şimdi gereksiz mantıksız bu boş işleri anlattık. Ha, bu salan geçen bölüm gösteremediğimiz şeyini göstereyim. Ağaç evini. Ama böyle ağaç evi yapmış buraya bir tane.
Sen göstermemiş miydin o açıyı?
Belki gösterdim, bilmiyorum. Bir daha göstereyim, bir şey olmaz. Ağaç ev yapmış. Gitmiş cam koymuş bunlar falan. İşte böyle.
Ta kaç önceden yaptım lan ben onu.
Belki göstermişimdir lan, bir daha gösterdim işte, bir şey olmaz. Ve bunun diamond pickaxe'i bende. Vereceğimi sanıyorsa yanılıyor. Sonsuza kadar bende. Bu arada bu da taht. Görmedi kendisi. Tahta oturalım.
O burası kale lan.
Oturdum şu anda.
Saray değil. Sarayla kale arasında fark vardır.
Şato işte yani, saray. Şato.
Şatobriand.
Şey çünkü kalenin içinde böyle evler, buralara evler falan yapacağız. Yani şuralara küçük odalar yap.
Şu kadarcık alanın içine ev mi yapacağım?
Hayır, küçük odalar yapacağız. Ya da buraya bilmiyorum değişik şeyler.
Tahta oturdum. Kralım ben. Hülo, tapının bana.
Sil şu tahtı. Bak.
Hayır, taht olacak. Taht şart.
Baltam falan yok mu?
Balta var.
Şeker kamışlarını toplamaktan harbiden üşeniyorum.
Oğlum ben de öküz gibi şeker kamışı var. Kullanmıyoruz. Dur ben şu yaratıkların ağzına pickaxe'le çakayım iki tane. Gördüğünüz gibi bir vuruşla kolayca ölüyorlar.
Ve Berk çözer. <laughs>
Çözdüreceğim ben sana. Reklam yapma, copyright diyeceğiz. Allah cezanı versin.
O da doğru. Direkt şey yap burayı. Dakika kaç? Bir de <laughs> Hayır şey yapma.
He, <laughs> kesin kesin uğraşırım ben öyle bir şeyle.
Yok yok hayır, ses kıs ya. Ses kısmakta pek bir şey yok.
Duymasın lan YouTube. Aha, suyun altı çok bir şeydir kullanıyorum şu anda, suyun altı ışıl ışıl. Süper.
Bana yiyecek ver.
Al gel. Dur gel gel.
Olsam valla bakmıyor.
Gelme lan, suyun dibine geliyor. Gel. Tut tut. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Arkanda da var bak bir tane. Onu da al. Arkandakini al lan, nimet yere attım bak.
<laughs> Tamam abi.
Adam ol. Çok karım kafana.
Bende ok var, diamond kılıç var. Diamond pickaxe seni kurtarmaz genç.
Bende de ok var. Allah Allah.
Evet. Bak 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 bak.
Tamam, bunun kalesi. Şimdi
Bak bak. Oğuzhan kıpırdama kıpırdama kıpırdama. Hadi be. Sabri.
bok vursun sen beni.
Tak kafaya.
Ben usta Hunger Games oyuncusuyum oğlum.
Yeah man.
Ölmedim.
Heh, ölmedin.
Öldüğümü sandınız değil mi?
<laughs>
Server ben kurdum lan, banlarım seni.
Bana da OP'lik verdin ama.
Olsun. Gene ben banlıyorum.
İlk ben banlarım ama.
Server bende lan.
<laughs> Olsun.
Oğlum ağacı mı deldin? Niye ağacı mı deliyorsun?
Yol yaptım ha. Şimdi dur bir dakika.
Yumurtalardan çiftlik yapalım şu aşağı, düzenli bir çiftlik. Ben yapıyorum.
Aa sen slime ball varmış.
Tabii oğlum. Siz yok gene ben birkaç tane şey yapmıştım öyle. Oğlum benim chest'im full doluydu lan, bu azalmış. Biri bundan bir şey çalmış.
Hadi be, yumurta yap. Tavuk dışarı kaçtı yumurtadan.
Lan yumurtayı nereye kırıyorsun? Kırma onları.
Niye?
Dur, yeni çiftlik yapacağım ben.
Ha al. Şu düzleştirdiğin alana yeni çiftlik yap.
İşte oraya yapacağım.
Tavukları oraya bağla.
Bağla.
Bak ben bağlayayım mı?
Dur. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5 tamam.
Ay ama.
Fence gate yap gel. Fence gate yap. Yok lan bu çok küçük oldu.
Bir dakika.
Neyse.
Bir dakika.
Ve davak çiftliğimiz hazır. Sayın kopuk arkadaşım ne yapıyorsun?
Lan. Bak ben buraya yol açtım.
Sanki tavuklar var. Orada, buradaydı benim çiftliğim sanki. Kaçıyorlar oğlum. Boşu boşuna yaptın. Öldüremem ben bunları.
Hayır oğlum buradan şey yaptım. Aa, kaçıyorlar. Lan! Kaçıyor.
Kaçma lan. Benim akşam yemeğim olacaksın.
Gir lan içeri.
Şey yapsak mı lan? Dispenser'lı otomatik tavuk şeysi. Bu arada bu açtığın deliği kapat hemen. Buraya ben şey yapacağım ileride. Dispenser'lı, tabi ileride kesin yapmam da diyorum gene. Dispenser'lı otomatik tavuk fırlattırıcı.
Fırlattırıcı.
Aynen. Git fence gate yap. Koy şuraya.
Burayı ne yap?
Koy şuraya fence gate'i.
Evinin içine böyle şey yapabilirsin aslında. Böyle bir yer.
Dur, o buğdaylarım çıkmış, ben şunları bir toplayayım.
Hello. Sömür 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 sömür.
Aa, bir tane kalmış.
Direkt ekmek. Ben inekten süt sağacağım, pasta yapacağım lan.
Lan. Şunu öldür, şunu öldür lan. Ananın, ananın, anan, ana, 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 ana.
Nerede?
Ana yok, baba var. Ana, babanı, babanı.
Hoppala. Ben aldım. Za.
Oğlum gitti bir sürü yerlere şey yaptı, bozdu ya. Şerefsiz.
Şimdi.
Tavukları boşu boşuna öldürdük.
Tüy versen ya bana. Tavuklardan çıkan. İki tane tüy at.
Ne yapacaksın lan tüyü?
İki tane tüy at.
Yok lan sana tüyümü.
Ver.
Al. Aha tüy çıkmamış lan. Hakikaten tüy yok. Sadece et çıkmış.
Şuradan çıkar belki.
Öldürme lan aşağıdaki hayvanları.
Bir tane büyük öldüreceğim ya.
Hayır lan öldürme.
<laughs> Tamam. Tamam Emre, tamam.
Bir fence gate yapmadın hain. Senin adın bundan sonra Raksiyen.
Amin.
Ben de gideyim yaratığa dalayım. Yaratık. Senin ananla babanı ben öldürdüm.
Yok artık.
Büyük itiraf.
Bende tuğla vardı la. 24 tane mi ne?
Kalenin kapısını kapatmamış. Neden?
Ne? Nasıl? O spawner şekil önümden çek.
O adam o okçu kulesi yapmış ya.
O creeper. Aldım. Bunlar biriksin la. Yarım blokluk şeyle kapatayım mı spawner'ını?
Yok yok, gerek yok. Çıkamazlar. Sadece örümcek çıkabiliyor.
Şu an yarış yapıyoruz yani adam.
O yarım blokluk şeyle kapatırsam. Lan. <laughs> Tekledim.
Tabi bende zırh yok, beni eziyorlar.
Sanki bende var.
Tabi var lan.
O varmış la. Harbi. Oha görmedim. <laughs> Bende zırh varmış. Şu kulelere yer yaptım. Kulelerin içinde yaşayabilirsin.
Yok sağ ol, benim evim var. Evim var benim, çocuğum var. Bekleyenim var, anlıyor musun?
Yani 3 tane crafting table yapan aklı şey yapayım. Yan yana 3 tane crafting table. Ena.
Benim demirlerimi mi çaldın?
Evet.
Niye?
Şu anda kendime set diziyorum. Za işte.
Allah cezanı desem ne dersin?
Amin. Sana da dizdim oğlum set, korkma.
Ama
Lan niye dizdin? Gerek yok.
yani tek konuşma. Adam başkasını kovalıyordu, ben de kovalıyorum.
Kapının önünde creeper bekliyor. Ne haber kanki?
Ne yaptın kız? <laughs>
Oğlum bu creeperlar niye hep benim tavanıma çıkıyor ya? Bak şu an tavanımda bekliyor şerefsiz.
Olsan. Lan sende set var mıydı?
Lan daha demin yaptım. Ver işte, pantolon ver.
Hayır.
Amına koydum ben. Ya ben sana bunları yaptım ya.
Bana ver.
İnsan yaparken niye söylemiyor?
Ya Allah'ım ya.
Neyse yedek oldu, boşver. Lan bir tek pantolon mu yapmadın?
<laughs> Aynen.
Ben de pantolon yapmadım. Allah cezanı versin.
Şu Enes'le Emre'nin ev çok boş duruyor ya.
Pantolonunu ver lan. Çıplak gez.
Benim pantolonum zaten bitmek üzere şey.
Evet gençler, işte pantolonsuz kalan gencin dramı. Dırırıt, dırırırı, dırırı.
Yat hadi yat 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 yat.
Copyright yesin, şarkı söyleyeyim. Dırırıt, dırırı,
Yat yat. Go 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 go.
dırırı, dırırı,
Ben kendime pantolon yapıyorum. Za.
dırırı, dırırırırırırı, dırırırırırırı, dırırırırırı. Şimdi buraya şarkı koymak vardı ama şimdi copyright yer diye ağzımla söylüyorum yani.
<laughs> Ya ağzında söylesen de yersin.
Sokarım ona. Dırırı. Benim sesimi hiç kimse tanıyamaz. Bunu şarkı değil osurma sanırlar. Dırırırırırırırı. Evinin içinde creeper gördüm. Yok. Evin içindeki camın arkasından creeper gördüm. Pantolon ver. Pantolon ver dedim lan sana. Pantolon ver, pantolon ver, pantolon.
Al chest'te var. Abi bana vurma, şu chest'te var abi.
Pantolon ver.
<laughs> Ben bir şey yapmadım, şu büyük chest'te var. Bana bir şey yapma.
Öldürüyor.
Verdiği pantolona bak. Dur. Senden evvel ısıttığım demirleri almışsın. <laughs> Adamın her şeyi bitik ya. Bu nedir ya? Adamın... Aha, adamın altın 3 tane adamın altın şey zırhı var. Zenginliğin dibini yaşıyor adam. Adamın clay bloğu var gördüğünüz gibi. Oğlum sende tüy var ya lan sandıkta.
Şuna bak. Sen.
Sende emerald bile var lan. Emerald nereden buldun?
Lan ev yanıyor. Aa! Aa! Tamam yok bir şey.
Salak çocuk.
<laughs>
Mal bu çocuk, yemin ediyorum gerizekalı.
Aa dışarıda Emir.
Yakarım lan evini.
Yanıyor.
Lan lan.
Salak mal.
Lan. Sen yaktın değil mi?
Allah çarpsın ben yakmadım. Oğlum da yanıyor lan.
<laughs>
Oğlum evin üstünde Enderman var. Işınlandı. Oğlum evinin çatısı <laughs> yanıyordu neredeyse lan. Atayım odun gel. Bende var odundan. Attım yere bak.
Neyse bu da şekil olsun böyle.
Abi.
Ya ben bu Enderman'ı...
Hangisi olsan abi?
Hadi az kaldı kesiyordum.
Ay parçası var. Abi ay parçası yok.
Bu işte. Bu adam. Emirhan da geliyor beyler.
Gene patladı bu şerefsiz creeper ya.
O yüzden onu
<laughs>
Hadi be, tam Ender nokta vuruyordum.
Oğlum kapının, benim bütün kapılarımın önünde bir creeper bekliyor. Bu nedir ya? Evden çıkamıyorum.
Aa, Ender Pearl düştü.
Ender Pearl.
Ender Pearl.
Cahil.
Pearl. Al sana. Neredesin?
Evdeyim kardeşim.
Dur. LoL'den bir seslendirme. Bulana hiç bok yok ama bulsun yani.
Ender Pearl'ü sende hani Blaze Rod'lar var ya.
Ha?
Birleştir de Nether şeyini bulalım. Powder'larla.
Neyine?
Ender'ı yap. Hani Ender gözü var ya hani.
Şu Creeper'a bak. Şu Creeper'a bak kapındaki.
Biliyorum işte her kapımda bir creeper var. Git lan aşağıya.
Oğuzhan, Oğuzhan.
Heh.
Şimdi bu seslendirmeyi bulun arkadaşlar, izleyenler. Bak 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 bak.
Yap hadi.
Bak bir varım. Bir yokum.
Şako. Ölümsüz.
Allah cezanı versin. Boş harcadın değil mi lan Ender Pearl'ü?
<laughs> Neredeyim lan ben? Dur bir dakika. Ha, bayağı arkaya düşmüşüm. Bir havuz gibi bir yer. Aa, denizi yakıyorum.
Senin pantolonuna ihtiyacım yok. Kendime pantolon yaptım. Tahmin et nasıl yaptım? Senin altınlarını çalarak.
<laughs> Emre'nin eve şey yapıyorum. Ocak. Ya da şuraya bir ocak alanı yapalım. Hep beraber.
Benim evimde yeterince ocak var. Zenginim ya.
<laughs> Çok zenginim. Lanet olsun adam. Zenginlik başa bela.
Ha, altınlarımı sakladım senden.
Aferin.
Hadi gel. Şeye gidiyoruz. Nether Fortress'a gidiyoruz.
Bir dakika.
Final bölümü diye başladık. 2 bölüm çektik arada.
Bu bölüm de bayağı uzadı yine.
Neyse bitirelim hadi.
Bekle bir dakika. Ben ocak yapacağım. Ocak başına bitireceğiz. Gelin toplanın.
Ocak başı çok.
Ormanlar ağaca, ağaçlar ormana, amin.
Oğlum buraya yapma lan. Köyün meydanı bura.
Yok böyle güzel mi silah? Yoksa
GG adam GG yaptı.
iki blok boşluk bırakmışım lan, dur.
Yuvadır kuşlara, örtüdür dorpa. Yak hadi.
Lan.
Allah cezanı. Bende pickaxe var. Niye kırdın salak onu? Ocak başı, dur ellerimi ısıtam. Dur elimi çıkarayım dışarı.
Hı, çok soğuk. Uy. <laughs>
Hah, ellerimi ısıtayım şurada. Ve bölümü burada bitiriyoruz. Bay bay.
Bekle.
Tamam, bekledim.
Değil mi? Bekle bir dakika.
Konuş.
Şu ocağa şekil verdim, dur da.
Lan konuş hadi.
Hayır lan, bekle demişsin, bu ocağa şekil verdim. Şunu gör bir.
Lan diğer bölümde gösteririm, Allah cezanı versin.
Oh shit.
Vallahi başı. Evet, burada bölümü şey ediyoruz arkadaşlar.
Şey diyoruz. Şey diyoruz bölümü. Hadi toplu.
Bay bay.